Cumhurbaşkanı adayınız belli. Hatta Türkiye bu ismi ilk olarak sizden duydu. Mansur Yavaş. Mansur Yavaş aday gösterilmezse ne olur?
Evet. Biz kendi adayımızı gösteririz.
Mansur Yavaş'ın Türkiye meseleleri hakkında yorum yapmaması, yani işte bulunduğu görev ve konum nedeniyle doğru bulduğunuz bir tavır mı şu an itibariyle? Bir de siz Mansur Yavaş'tan nasıl etkilendiniz?
Ben Mansur Yavaş'tan etkilenmedim. Ben sahayı
Neden onu Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyorsunuz?
okudum. Erdoğan karşısında kazanacak ilk turda tek isim. Şimdi bize soruyorlar. Ya siz ikinci tura kalsa Kemal Kılıçdaroğlu mu Erdoğan'ı mı desteklersiniz? <laughs> Biz de diyoruz ki bir, ya Meral Akşener'e sorun bakalım birinci turda Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyecek mi? Önce. İki, elinizde birinci turda kazanacak bir Mansur Yavaş varken niye ikinci tura bırakacak bir adayla yola çıkıyorsunuz? Bu Türk halkına haksızlık değil mi? Yani Kemal Kılıçdaroğlu, ya ben çok yaşlandım artık 74 yaşına geldim, bir dönem daha genel başkanlık yapmayayım, siyasette böyle zirvede Cumhurbaşkanı adayı olarak bitireyim en azından şeklinde kişisel bir Cumhurbaşkanlığı adaylığı kariyeri yapacak diye Türkiye'nin geleceğini tehlikeye mi atalım? Hani bize diyorlar ya Zafer Partisi oyları bölüyor. Oylar parlamenter sistemde bölünmüyor. Parlamento seçimlerinde. Nerede bölünüyor? Başkanlık seçimlerinde bölünüyor. Biz de diyoruz ki gelin işte siz bu adayı çıkartın altılı masa Mansur Bey'i. Biz de destekleyelim. Bakın size söz veriyorum en az 5 parti daha destekleyecek bizle birlikte. Genel başkanların hepsiyle konuştum.
Sizin adayınız hazır mı? Mansur Bey'in aday gösterilmemesi durumunda.
Hayır ama Mansur Bey aday gösterilmezse onu konuşuruz.
Aslında açıkladınız ama bu konuda gün içinde çok fazla yorum soru duydum. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı konusunda siz ne düşünüyorsunuz? Bir de tabii son dönemde çok tartışıldığı için ben de soracağım. Alevi olmasının sizce bir sakıncası var mı? Ya da sakınca burada mı?
Hiçbir sakıncası, hayır, hiçbir sakıncası yok. Yani biz meseleyi Alevi Sünni diye değil, ne mutlu Türk'üm diyene diye değerlendiririz. Ama Kılıçdaroğlu bir kazanacak bir performansı sergilemesi çok zor. Anketlerde çok zorlanıyor ve bu riske atılacak bir seçim değil. İki, Kılıçdaroğlu'nun adaylığı HDP'nin desteğine dayanan bir adaylık ve HDP'nin desteğine dayanan bir adaylık ondan sonraki 5 sene Türkiye'yi HDP'ye mahkum edecek bir adaylıktır aynı zamanda. HDP desteğine. Yani HDP sahip olduğu %10 oyla aşağı yukarı Türk siyasetinin %90'ını esir alacak.
Ve 2024'te yerel seçimler var. 2024'teki yerel seçimlerde HDP Güneydoğu Anadolu'da ciddi bir atılım yapacaktır. O psikolojiyle, iktidarın parçası olma psikolojisiyle ve daha sonra seçilecek belediye başkanları da ne kadar devletin çıkarlarına aleyhine terör örgütüyle işbirliği yaparlarsa yapsınlar, siyasal olarak HDP'ye sırtını dayamış bir Kemal Kılıçdaroğlu bu belediye başkanlarını görevden almayacak. Alamayacak.
Şu matematiğe katılıyor musunuz hocam?
Biz siyaseti günlük yapmıyoruz.
HDP aday çıkarırsa, kendi adayını gösterirse ya da ittifakları desteklemezse ilk turda hiçbir aday kazanamaz. Bu matematik doğru mu değil mi sizce?
Hayır, doğru değil. Eğer Mansur Yavaş'ı çıkartırsa Cumhuriyet Halk Partisi ve Altılı Masa birinci turda yine şey alıyor. Mansur Bey alıyor.